Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yirmi dokuz Ağustos gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte haftanın son işlem gününde gündemi yorumlamaya çalışacağız. Bugün çok fazla haberimiz var. Hemen hemen on beş civarında haberimiz var. Piyasadan haberlerimiz var, globalden haberlerimiz var, yoğun şekilde şirket haberlerimiz var. Aracı kurumların paylaştığı model portföy ve hisse analizi yorumları söz konusu. Bunların tamamını inceleyeceğiz. Fakat tabii ki finans ve borsanın tarzında inceleyeceğiz. Yani bir aracı kurum bir model portföy çıkartıyor diye biz buna körü körüne biliyorsunuz ki inanmıyoruz. Biz bunların içerisinden beğendiğimiz şirketleri yorumlayarak yine devam ediyor olacağız. Ondan sonra endekslerimizi, altını, Bitcoin'i, Nasdaq tarafını da yorumluyor olacağız. Oldukça güzel bir gündem bizleri bekliyor. Gündemi yorumluyor'a geçmeden abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın diyorum. Aynı zamanda günlük, haftalık trade serüvenimize katılmak için de katıl kademe dört üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Bugün bildiğiniz gibi S D T T R dünkü trade şirketlerimizin arasındaydı. Eğer ilk eşleşmeyle dokuz elli beş ile eşleştiyseniz iki yüz iki lira on kuruşlar seviyesinden eşleşmeniz gerçekleşiyordu ve gün içerisinde yüzde üç nokta iki getiriyi elde ederek oldukça güzel bir trade serüvenini de sağlamış olduğunuzu ifade edebiliriz. Bu yüzden katıl kademe dörtteki trade'lere mutlaka katılın. İyi ölçülerde kar edeceksiniz. En azından zarar etmeyeceksiniz. Oradaki tecrübeyle karşı karşıya kalmanız bile büyük getiri sağlayacaktır diyebiliyorum. Uzatmayalım çünkü çok yoğun bir gündem var. Hemen hızlıca başlayalım. İlk haberimiz tabii ki klasik olarak tedbir kararlarını inceleyerek başlayacağız. Gen İlaç, Peker Gayrimenkul ve Türker Proje tarafında bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceklerini görüyoruz. Bir sonraki haberimizde S P K'dan biliyorsunuz Perşembe günü S P K bülten açıklıyor. Her perşembe açıklıyor. Bu bültende de iki bedelli ve bir bedelsize onay geldiğini görüyoruz. Buraya baktığımız zaman M H R Gayrimenkul tarafında dört yüz on üç buçuk milyon T L sermaye artırımına gidebileceğini ve nihai payını bir milyar iki yüz kırk milyon T L seviyesine çıkartabileceğini görüyoruz. Yeşil Yapı tarafına baktığımızda yüzde yüz oranında bir sermaye arttırımının söz konusu olduğunu, sekiz yüz elli iki milyon olan paylarını bir nokta yedi milyar liraya yükselteceğini görüyoruz. Son olarak Arzum elektrikli ev aletleri tarafında da üç yüz milyon T L'lik bedelli sermaye arttırımına gidileceğini görüyoruz. yüzde yüz oranında olacak ve nihai sermaye altı yüz milyon lira olacak diyebiliriz. Bugün pay geri alımı yapan beş şirkete baktığımızda Reysaş Gayrimenkulü, Mercan Kimya'yı, Ahlatçı Doğalgazı, Lokman Hekim'i ve Akış Gayrimenkulü görüyoruz. Ortalama alım fiyatlarını ve pay adetlerini Twitter'da sizlerle paylaşıyor olacağız. Bir sonraki haberimizde ise A B D'ye dönüyoruz. A B D'de iki buçuk yıldaki en güçlü büyümeyi görüyoruz. A B D ekonomisi iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde yüzde üç virgül üç oranında büyüme gerçekleştirdi. Bu bağlamda baktığımızda evet, Trump'ın bazı, hatta belki birçok politikasını, açıklamalarını, siyasi hareketlerini ve daha fazla tutarsız ve dengesiz hareketlerini eleştirebiliyoruz. Ama günün sonunda Trump'ın başında olduğu A B D'nin iyi bir büyümeyle karşı karşıya kaldığını da, bu faizlerde olmasına rağmen bunu başardığını da net bir şekilde görebiliyoruz. Bunlar bana faiz indiriminin Eylül'de olacağını net bir şekilde işaret ediyor.
Normalde Eylül'e kalmadan biz Fed'den faiz indirimi kesinlikle beklerdik. Fakat Trump aslında o kadar fazla Powell'ın üzerine gidiyor ki Powell sadece ben buradayım ve hala bağımsızım demek için, dediğinin aksini yapmak için, sırf aslında bunu gösterebilmek için faiz indirimlerini belli ölçekte pas geçiyor. Ben bunun Eylül ayında sonlanacağını ve sonlanması gerektiğini düşünüyorum. Bir sonraki haberimizde yabancının hisselerde net alım serisinin sürdüğünü görüyoruz. Yurt dışı yerleşiklerin hisselerde net alım serisi doksan milyon dolarla yirmi iki Ağustos haftasında da devam etti. Bir önceki hafta yüz yirmi beş milyon dolar net alım vardı ve totalde baktığımızda Haziran ayının sonundan beri devam eden bu seride bir buçuk milyar dolarlık yabancı alımını net bir şekilde görebiliyoruz. Bir sonraki iki haberimiz ise birbiriyle korele. Bir, döviz mevduatlarında iki ayın en yüksek artışını görüyoruz. İkinci tarafta ise T C B M'nin net rezervlerinde yükseliş görüyoruz. Aslında bu dün akşam sizlerle paylaştığım videonun net bir dışa vurumudur. Çünkü biz ne demiştik orada? Faizlerin indirilmesiyle birlikte kura hareket olacaktır, dövize geçişler olacaktır. Bunu görüyoruz. Fakat ekonomi yönetiminin kuru tutarak faizi indirebilmeyi başarmak istediği için de rezervlerin arttığını görüyoruz. Yani dünkü videomuzun tutarlılığını, dışa vurumunu bu iki haberle net bir şekilde görebiliyoruz. En azından yeni yıla kadar gelecek tahminlememiz, niyet okumamız bize şunu söylüyor. Kur artacak ama kontrollü artacak. Faizler inecek ve bunun kura yansımasını daha minimal görebilmemiz için ekonomi yönetimi elinden geleni yapacak diyoruz. Bir sonraki haberimizde Deniz Yatırım'ın Indes bilgisayarla ilgili on iki aylık hedef tahminini görüyoruz. Indes bilgisayarla ilgili Deniz Yatırım'ın on iki aylık hedef fiyatında on üç T L hedefi görüyoruz. Bugün sekiz liralarda olduğunu düşünecek olursak yüzde altmış bandında bir getiri potansiyeli vaat ettiğini de ifade ediyor. Burada bence belirleyici olacak şey, sonuçta Indes bilgisayarda baktığımızda bir perakendeci ürün satıyor. Örneğin bugün bu videoyu kaydettiğim mikrofonu ben Indes bilgisayardan sipariş ederek satın almıştım. Bu nedenle bir miktar faiz indiriminin bu bilançoları toparlayabileceğini düşünüyoruz. Ne kadar toparlayıp toparlayamayacağını ise mutlaka üçüncü çeyrek bilançosuyla göreceğiz. İyi bir bilanço Indes bilgisayardaki bu noktayı, bu hedef fiyatı güçlendirecektir diyebiliriz. Buradan hızlıca C V Enerji tarafına dönüyoruz. bir buçuk milyar T L'lik güneş enerjisi paneli satışı gerçekleştirdiğini ifade etmemiz gerekiyor ki C V Enerji boyutundaki bir şirket için oldukça güzel bir ciro katkısı olacağını da ifade etmemiz gerekiyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir sonraki haberimizde ise çok güzel bir haberle birlikteyiz. Borsa İstanbul'da on iki hisse için hedef fiyatı göreceğiz. Tera Menkul Değerler on iki hisse için hedef fiyat çıkart. Buralar bizim için kritik oluyor çünkü analizimizi kuvvetlendiriyor diyebiliriz. Tabii ki buradaki haberlere körü körüne inanmayacağız. Kendi süzgecimizden geçireceğiz. İlk sırada şunu görüyoruz. Turkcell hedef fiyat yüz altmış iki lira. Bugün baktığımızda doksan liralar bandında hareket ediyor. yüzde altmışın üzerinde getiriden bahsediyoruz.
Garanti Bankası için yüz doksan yedi lira hedef fiyat söz konusu, oldukça güzel bir getiri. Türkiye Sigorta'da on beş liralık bir hedef fiyat, oldukça güzel bir getiri. Türk Hava Yolları'nda beş yüz seksen iki liralık bir hedef fiyat, çok iyi bir getiri. Koç Holding'de hedef fiyat üç yüz yedi lira, oldukça iyi bir beklenti. Akbank'ta doksan lira hedef fiyat, Ford Otomotiv'de yüz altmış beş lira, Coca-Cola'da yetmiş altı ve Anadolu Grup Holding'de de elli iki lira hedef fiyat olduğunu ifade etmeliyiz. Deniz Yatırım bildiğiniz gibi Indes Bilgisayar'da on üç liralık hedef fiyat vermişti. Marbaş Menkul Bor Şeker'de otuz altı lira hedef fiyat veriyor. Ünlü Menkul ise Medical Park'ta altı yüz seksen beş lira hedef fiyat veriyor. Peki hocam bunların içerisinde hangileri sizin ilk listenize girer? Turkcell, Garanti Bankası, Türk Hava Yolları, Ford Otomotiv, Coca-Cola, Indes Bilgisayar ve Medical Park benim de beğendiğim, listeme alabileceğim hisselerdir. Bu hedef fiyatların ne kadar tutarlı olacağı ile ilgili iyi bir çalışma yapmadan bir söylem yapmam doğru olmaz ama en azından bu saydıklarımda pozitif görüşe sahip olduğumu ifade etmeliyim. Papilon Savunma tarafındaki bir diğer haberle devam edelim. Papilon Savunma'da sekiz yüz altmış bir milyon T L'lik yeni bir sipariş aldığını görüyoruz. Oldukça güzel bir ciro etkisi olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bir sonraki haberimizde ise Midas analistlerinin artan ilgiyle birlikte BIST yüzün ortalama F K oranının on altı üzerine çıktığına işaret ederek borsada sıkça yapılan bir hata var. F K yüksekse hisse pahalıdır sanılıyor. Oysa ki bu bakış açısı çoğu zaman büyüme faktörünü göz ardı ediyor. Bu yüzden de P E G oranını devreye alarak P E G oranı düşük BIST yüz hisselerini sıraladığını ifade ediyor. Bu iyi bir yorum olabilir ama her zaman tutarlı ve geçerli bir yorum değil. Sadece buna göre bir kriter, sadece buna göre bir seçim yapmak da doğru olmayacak. Buradaki listeye baktığımızda toplam on iki hissenin seçildiğini görüyoruz. Katılım Evim, T S K B, Europower, Türkiye Sigorta, Anadolu Sigorta, Ral Yatırım Holding, Vakıfbank, Mia Teknoloji, Çelebi, Tekfen, İşmen ve Enka'yı görüyoruz. Fakat benim listeme girecekler petrol fiyatları korelasyonuyla Europower'ı buraya alabiliriz. Onun haricinde iyi fiyat seviyelerinden yakalanabilirse Mia Teknoloji burada olabilir. Tekfen'in üzerindeki negatiflikler kalkabilirse Tekfen'i buraya alabiliriz. İşmen ve Enka'yı de bu listede olacaktır. Yani listenin aslında yarısından fazlasında ilk tercihte bulunmayacağımı ifade etmem gerekiyor. Gelelim bir sonraki haberimize, yeni bir halka arz var. Dof Robotik halka arz ediliyor. Detaylarına baktığımız zaman Dof Robotik iki bin yirmi altı yılında kurulan eğlence endüstrisinde faaliyet gösteren bir şirket. Bu kapsamda robotik teknolojilerle ürünler üretiyor. Ayrıca şirketin altmıştan fazla ülkeye ihracat gerçekleştirdiğini de görebiliyoruz. kırk beş liradan halka arz oluyor. Halka arz tarihi henüz belli değil. İzahname yayınlandıktan sonra belli olacak. Dof R B kısa koduyla işlem görecek. Halka arz büyüklüğü iki milyar lira seviyesinde, oldukça kuvvetli. Halka açıklık oranı ek satış dahil yüzde otuz üç virgül otuz dokuz olacak. Toplamda kırk beş milyon lot dağıtılacak. Dof Robotik'in yüzde beş üzerinde payı olan iki ortağı bulunmakta. Şirketin yüzde sekseni Mustafa Mertcan'a, yüzde yirmisi de Bakıt Baydaliyev'e aittir diyebiliyoruz. Katılım endeksine uygun olup olmadığı yine izahname sonrasında gösterilecek. Halka arzda taslak izahnameye göre bireysel eşit dağıtım olacak. Halka arzda Oransal dağıtım yok, eşit dağıtım var. Bireysele eşit dağıtım olduğunda da halka arzdaki tavan serisinin kuvvetli olabileceğini öngörüyoruz diyebiliriz. Fakat finansal gücüne baktığımız zaman iki bin yirmi iki hasılatının üç yüz yetmiş altı milyon, iki bin yirmi üç hasılatının altı yüz seksen milyon, iki bin yirmi dördün ilk çeyrek hasılatının ise henüz yüz altmış sekiz milyon olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda şirketin mevsimsel ve dönemsel bir etkisiyle son çeyreklerde aşırı kar getirme gibi bir huyu yoksa iki bin yirmi dört hasılatında ciddi bir düşüş olduğunu, neredeyse yarı yarıya bir düşüş olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Halka arzın diğer detaylarını da Twitter tarafında sizlerle paylaşıyor olacağız. Buradan hızlıca son haberlerimizde BOFA'nın alım satımlarına bakalım. Bank of America yirmi sekiz Ağustos'ta Ereğli Demirçelik, Şekerbank, Tofaş, Koza Altın ve Akbank'ta alım yapıyor. Buna karşı rekor satışını altı yüz milyona Turkcell'de gösteriyor. Akabinde Aselsan, Pegasus, İş Bankası ve Sümer Varlık'ta da satışların olduğunu ifade etmeliyiz. Yanı sıra borsada para giriş çıkışı olan şirketlere bakacağız. Tera Yatırım en çok para girişi olan şirket olarak karşımıza çıkıyor. Şekerbank, Galatasaray, Tofaş, Katmerciler, Borusan, Türk Hava Yolları ve Karsan para girişi olan şirketlerde. Para çıkışı olan şirketlerde ise Sasa, Emlak Konut, Vişne Madencilik, Turkcell, Pegasus, Koç Holding, Alves ve Peker Gayrimenkul'ü gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Oldukça uzun bir listede günün şirket haberleri var. Bunu da tek tek okuyarak zaman kaybetmeyip Twitter'da sizlerle paylaşıyor olacağım. Gelelim Borsa İstanbul bist yüz endeksimize. Bugün sıfır nokta sıfır dokuz puanlık bir negatif kapanış söz konusu oldu. Bunu görmeliyiz. Dünkü kapanış hemen hemen aslında fitille birlikte buraya geldiğini görüyoruz. Dünkü kapanış aslında on bir bin üç yüz elli dokuz seviyesindeydi. Bugün on bir bin üç yüz altmış sekizden kapandık ama fitille birlikte on bir bin üç yüz elli birler seviyesini gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Göreceli güç endeksi iyi bir düzeltmeyle karşı karşıya kaldı. Aslında bakın burası çok değerli. Yani şuraya baktığımızda yüzde on dörde yakın bir R S I düzeltmesini bir işlem gününde alıyoruz. İşte bu kadar şiştiği noktalarda ufak satışlar iyi düzeltmeleri gösteriyor. Aslında buradan hızla tepkiye başlamak yerine şöyle on bin üç yüzlere doğru düzeltiyorum, on bir bin üç yüzlere doğru hareket etse, burada biraz yataylasa ve hafif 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 fitiller atsa, buradan sonra hareketine başlasa on iki bin beş yüze çok daha istikrarlı gidebileceğimizi de ifade etmem gerekiyor. Yine bir BIST Bank BIST Sanayi ayrımına bakmakta fayda var. Çünkü bankacılık artı sıfır nokta elli iki ile günü tamamladı ve aslında bakacak olursak artı sıfır nokta elli ikinin haricinde gün içerisinde yüzde bir nokta altı getiri sağladı. Yani bankacılığın bugün biraz daha endeksi tuttuğunu ifade etmemiz gerekiyor. Çünkü sanayi tarafı buna göre daha negatif bir performans sergiledi. Zaten önümüzdeki günlerde de biraz daha düzeltme olursa ben bankacılıktaki hareketin daha pozitif olacağını düşünüyorum. O yüzden birazdan katıl kademe dörtteki trade şirketlerimize geçtiğimizde de eğer trade'i sürdürmek istiyorsanız cuma ve açılışa göre pazartesi salı bankacılık tarafının daha güvenli olduğunu ifade edeceğim. Buradan da sizlere duyurmuş olayım. Buradan hızlıca altın tarafına dönüş sağlayacağız. Altın tarafında işte dünkü ana videoda söylediğimle aynı görüşteyim. Özellikle yakalayabiliyorsanız üç bin üç yüz altmış onsun altındaki her yerde altın alımı doğru olacaktır. Hem doları hedge edecek hem de ons bazlı getirileri bizlere sunacak. Altınla ilgili öyle atla deve bir yorum yapmamıza gerek yok.
Dolar hedge'i bizim için yeterli. S and P beş yüzde altı bin üç yüz seviyesinin aksinde alımları çok güvenli bulmuyorum. Hocam ben daha erken almak istiyorum derseniz de en iyi tercih altı bin dört yüzler seviyesi olacaktır. Kesinlikle söyleyebilirim. Ne kadar düzeltme o kadar uzun vadeli getiri diyebiliriz. Buradan son olarak Bitcoin tarafına geçelim. Akabinde de katıl kademe dörtteki trade şirketlerimize bakalım. Zaten trade yoğun bir hafta değildi. O yüzden bir tane trade şirketimiz, bir de bonus şirketimiz olacak diyebilirim. Bitcoin'de yüz on iki bin dolarları görüyoruz. yüz on dört bin dolarlar ve yüz sekiz bin dolarlar bizim için iki hedef destekti. Buralardan alım yapabildiyseniz yüz yirmi bin dolarları Eylül içerisinde göreceğimizi düşündüğümü de ifade etmeliyim diyorum ve gündemi yorumluyorum sonuna geliyorum. Gündemi yorumluyorlara destek olabilmek için beğeni ve yorum bırakmanız bizler için yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.